23 Nisan kutlu olsun Sevinin küçükler, övünün büyükler 23 Nisan kutlu olsun 23 Nisan kutlu olsun Sevinin küçükler, övünün büyükler 23 Nisan kutlu olsun Çok büyük bayram, bayram Herkese mutlu olsun En ulu bayram bu bayram kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar övünün büyükler. 23 Nisan kutlu En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.